Merhabalar, ben Furkan Sait Kılınç. Hayatımda bazı sorulara cevap veriyorum, bazı sorulara cevapsız bırakıyorum. Bugün de üç tane soruya cevap vermek istiyorum. Hayalimde bazı meslekler vardı. Çok kafam karışıktı. Okulu bırakmamdan dolayı, ailemin bana yaptığı baskılardan dolayı veyahut da çevremdeki insanların mesleklerinden dolayı. Ailem benim doktor, ne bileyim mühendis falan olmamı istiyordu. Ben ise bilim adamı veyahut da oyuncu olmak istiyordum. Hayalimdeki mesleği gerçekleştirmek için, bilim adamı olmak için e, birkaç adım attım. İlk başta Konya'ya bilim merkezi açılacak dendiği zaman ben çok heyecanlandım. Ve direktmen gittim bilim merkezinin bahçesine, hatta girişteki ilk sağdaki ikinci ağaca, ağacın dibine göbek bağıma bağ- gömdüm. Ama olmadı, nasip değilmiş. E, zaman geçti. Sonra oyunculuğa merak saldım. Bu süre zarfında da çok fazla girişimlerde bulundum. Oyunculuk yapabilir miyim falan filan diye ama hiçbiri olmadı. Sağlıklı olmadı. Ardından merak ettiğim bir şey vardı küçüklükten beri. Ya bu filmler nasıl çekiliyor? Bu de- televizyondaki dizilerdeki insanlar nasıl hayatlarını sürdürüyor vesaire diye merak ediyordum. Nasip buradaymış ve e, sinema sektörüne adım atmış oldum. Yani bu soru böyle cevaplamış oldum. İkinci soruysa para kazanmasaydım, yani para kazanmasam da beni mutlu edebilecek e, bir iş olsaydı ne olurdu diye düşünüyorum. Ya inanır mısınız bilmiyorum ama ben para kazanmasam da bu işi seviyorum. Fotoğrafçılık yapmayı, video işi yapmayı ama insanların karışmadığı bir fotoğrafçılık, bir videocu olmayı isterdim. Eğer sabit bir gelirim varsa bu işi zaten ücretli yapmayı pek sevmiyorum. Ücretsiz olması çok daha hoşuma gidiyor. Gönüllü olarak sokak fotoğrafçılığını yapmayı çok seviyorum. Bir para beklentim yok. Eğer yine bir e, bu işten hayatımı idame ettirmeyecek olsaydım, farklı bir meslek yapsaydım büyük ihtimal yine para kazanmasam da mutlu olacağım tek iş bu olurdu. Eğer alternatif bir şey sunacaksam esnaf olmayı tercih ederdim. Yani özellikle çay ocağı yapmak isterdim yani. Hala bir hayalim var. Çay ocağı açmak istiyorum. Yani tabii bilmiyorum, basit düzey, yani küçük minimalist bir hayat yaşam sürmeyi isterdim. Ya da antikacı olmak isterdim yani açıkçası. Ee, hayatımdaki bir diğer soru. Hayatta en çok neyi merak ettim? Ülkeleri merak ettim. Ee, yaşamları merak ettim. Farklı insanların yaşantısını çok merak ettim. Özellikle e, İtalyan, Japon tarzı insanların böyle hayatlarını teknolojiyle bağdaştırmış, aynı zamanda teknolojiden uzak bir hayat yaşayan insanların hayatını çok merak ettim. Bu insanların hayatında olmayı veyahut da bu insanların hayatını yaşamayı çok isterdim. Hatta bununla alakalı ufak bir girişimim de var. Evet, bir İtalyan, bir Fransız veyahut da bir Japon'la görüşemiyorum, bir tanışamıyorum. O insanların hayatını yaşayamıyorum ama e, günümüzde farklı insanlarla tanışarak, o insanların hayat hikayelerini dinleyerek, belki bir günümü o insanlarla geçirerek, bazen videolar, bazen de e, günlerimi geçiriyorum. Böyle bir şey isterdim ve yapıyorum da zaten. Yeri geliyor tır sürüyorum, yeri geliyor eğleniyorum, yeri geliyor koşuyorum, yeri geliyor oturuyorum, yeri geliyor ağlıyorum, yeri geliyor gülüyorum. Bu da farklı insanların farklı e, Özentilerim olduğu için diyebilirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünkü e, anlatacaklarım bu kadardı. Görüşmek üzere. Netlik bende mi ya? Efendim abi. <coughs> Kayıt açık kalmış ya lan. üç, iki, bir.